Şu göbek var ya, en güzel yerini yiyecek. Hadi başlıyoruz Yaz. Yarışma başlasın Yaz, hadi. Lan sen başlamışsın lan. Ben kazanacağım.
Dur yapma.
Ben bilmem, sen önce başlamışsın.
Dur.
Sen başlamışsın.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Karpuz yeme yarışması yapıyoruz. Su gibi yaptın her tarafı biraz. Tabii kazanan bunu yiyecek. Oo, en güzel yeri. Anam canavar oldu bu. Beraberiz, beraberiz. Bölüşürüz, bölüşürüz. Hadi hadi. Beraber bitirdik.
Oh.
Canavar gibisin ya. Ne çabuk bitirdin ya. Ben sen kazanamazsın diyorum. Ana onu da bitirdi. Al bunu da yarısını vereyim hadi. Bunu da sıyır var. Bunu da sıyır.
<laughs>
Batırdın her tarafı, su ettin ha. Karpuz suyu. Ana ne kadar suluymuş lan bu.
Bari koy da.
Al al bunu ye. Bunu da ye.
Karpuzu diyor.
Biraz daha sıyrılabilir. Tam kazanmamışsın ama gene de verdim.
Yiyemeyeceğim ya da. Ben kazandım arkadaşlar. Oturma.
Sen kazandın. Tamam.
Hala yiyorum.
Hala yiyorsun ama kazandın. Nasıl oluyor?
Başlıyorum.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Gördünüz, Yağız canavar olmuş. Aleykümselam. Nasıl kazandı ya? Nasıl yedi ya? Canavar gibi yedi ya. Sen Goril Faruk'a mı özeniyorsun yoksa la? <laughs> Evet, ne yapıyorsunuz gençler? Biz iyiyiz değil mi?
Oh.
Çağırdığın kızlar neredeler Osman? He? Yarışmayı da kazandın. Tebrik ederim seni.
Doğum günü kutlu olsun. Doğum günü.
Evet. Tuna gibi olamaz. Onun vücut bayağı. Değil mi? Tuna'nın vücut bayağı var.
Kapı ağzıma geldi.
Pardon de bari lan. Goril Faruk. <laughs>
<laughs>
Değil mi? Tuna'yı gördün mü sen Tuna'yı?
Tuna kim?
Tuna tavuğusun. Öyle bir şey. 200 kiloya yakın, 170 küsürmüş.
Arıyordum.
Koluyla adamları kaldırıyor.
Tek parmağıyla kaydırıyor.
Yok lan, koluyla, tek parmağıyla kaldıramaz. Sen şimdi kabuğunu mu yemiyorsun? Oğlum kabuğunu gazlara verirlerdi eskiden. Ya gazlara ya tavuklara. Bırak lan kabuğu.
<laughs>
<laughs> Aynen aynen. Goril Faruk'u izleye izleye Goril Yağız oldu bu da.
Bitirdim.
<laughs> Değil mi lan? Goril Yağız.
Bak o Faruk yazmış.
Diyor ki Goril Faruk'u izleye izleye Goril Yağız olmuş diyor. Öyle mi oldu? Öyle mi oldun he? <laughs> Yeter artık Goril Yağız. Kabuğu da yiyor Goril Yağız. Tamam dur bir daha keseyim oğlum, bir daha keseyim. Bu ne oğlum, ayıptır ya.
<laughs>
Bir daha yarışma yapalım mı?
Aha.
Oğlum sen doymadın mı?
Ay.
Oğlum bir dilim beni kesti yuh.
<laughs> Haydi.
Tatlı bir de yani. Gerçek mi diyor?
Ha.
Vay canavar vay.
Yalan söylüyorum. <laughs> Ben şöyle diye ben size göstereceğim.
Vallahi goril Yağız ya.
İyi. Daha bak şöyle yok.
Hadi bir daha keseyim seni şimdi dilim. Evet, goril Yağız'a bir dilim daha keseyim. Biraz küçük keseyim ki çatlayacağım.
Ah.
Al gorilciğim. Ah. Pardon de oğlum.
<laughs> Baba, insan ben de ay peçete yapıyorum.
Ben yemeyeceğim oğlum. Hiç boşuna bana bakma. Tatlı zaten. Sen de yiyeceğimi zannediyorum da işte yalandan istedim. Yiyebilecek misin? Hadi ye bakayım. Goril Yağız sahnede.
1, 2, 3.
<laughs> Hadi kalp yapalım. Ya çabuk ye de. Ben yapıyorum, sen de yap, tamam mı? Bu goril yaz. Goril Faruk. <laughs> Lan oğlum her tarafı batıracaksın ha. Tamam tamam çatlayacaksın ya. Yeme oğlum yeme, yazıksın ya. Oha gene bitirdi. Canavar gibi. Oğlum yeme vallahi yeme. Saftirik misin oğlum?
<laughs>
Çek geri çık. Geri çık, üstüne batma.
Oh.
Hayır bir daha yeme. O ne oğlum? İyi bir şeye özen oğlum.
Yarışma.
Böyle yemek zararlı. Bir daha yemeyeceksin. Hayır.
Yarışma.
Ne yarışması? Yarışma mı yapıyoruz biz?
<laughs>
Kimle yarışıyorsun? Kendi kendine mi yarışıyorsun?
Ha. Dur bari.
Al. Hayır bir daha yeme. Saçmalama. Canavar ya. Gel otur.
İki tane tepsiyi bitirdim.
İki tane tepside iki tane şey yedin ama inceydi bir.
Karpuz bitirdim.
İnceydi ama. Kalın değildi o kadar. Korktu. <laughs> Biliyorum sen inatlaşır yersin diye ince ince kes. Evet. Kanalımıza abone olun. Videolarımıza yorum yapın. Ve like atın. Ne diyorduk başka?
Abone olmayı unutmayın.
Ama videolara da yorum yapsınlar değil mi ya?
Hı hı.
Videolara yorum yapmazlarsa şey yapmıyor.
Abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Öne çıkmıyor videolarımız.
Bye bye.
Ne yapıyor? Aa, batırmışsın buraları. Neyse tamam hallederiz dur. Yarım yamalak iş yapmışız. Git şey getir, bez getir.
Tamam.
Biraz yürüyüş yap da sinsin. <laughs>
Aman. Aman.
Göktuğ Çelik.
Götlü çelik ne?
Ne diyor? Çoktan abone olmuşlar. Evet, çoktan abone olanlar da videolara yorum yapıp beğenirse, paylaşırsa çok güzel olur.
Çok güzel.
Evet, oğlumun sünnetini de bitirdik. Kurtulduk değil mi oğlum sünnetlerinden? Güzel miydi? Eğlenceli miydi? Gel bakayım şöyle. Sana soruyorlar. Sünnetin güzel miydi? Eğlenceli miydi? Otur bir. Otur. Otur şurada. Otur da bir ama cevapla da.
Ne?
Sünnetinde eğlendin mi?
Hı hı.
Güzel geçti mi? İlk başta korkuyordu ama sünnet düğünü olacağı için korkuyordu. Sanki bir daha sünnet olacak zannediyordu. Ama düğünü görünce baba bir daha düğün yap dedi bana. <laughs> Dedin ya lan çok güzel oldu, bir daha düğün yap seneye.
Ya. Ya.
<laughs> Seni ısırırım bak, yalan söyleme. Seni nerede taşıdılar?
Ya yalan.
Tahta mı taşıdılar? He? Askerler mi taşıdı seni? Yeniçeri askerleri. Hangi takımlısın ya sen? Sana soruyorlar. Hangi takımlısın oğlum? Söyle. Bilmiyor musun? Sohbet etmek istemiyor musun sen? Tamam, ben ederim. Evet. Fenerbahçeliyiz değil mi? Hadi bir kalp yapalım. Hadi hadi. Hadi. Hepinizi çok çok severiz değil mi oğlum? İyi ki bizimlesiniz. Saçlarım maçlarım da düzgün değil. Kalktık öyle çektirmeye başladık canlı yayını. Hadi şarkıyla söylüyorum. Kars'a giderim Kars'a, ola ola çavuş Karslıyım ben. <laughs>
Olamaz.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Korkuttum onları.
Hayır, ne yapıyorsun?
Korkuttum işte.
Tamam, canlı yayına katılmak istemiyorsan çıkabilirsin.
Korkutuyorum.
Ne korkutmaz? Öyle korkutma mı olur?
Evet.
<laughs> Uğraşacak mı? Benim canım.
Yürüyüşe gidelim mi baba?
Ha?
Yürüyüşe gidelim mi?
Yürüyüşe mi gidelim?
Ha.
Nereye?
Şişko.
Şişko sensin. Bana şişko dedi. Bana şişko diyor bu oğlan.
<laughs> Şişko.
Bana şişko diyor.
<laughs>
Sen de eşki.
Şişko.
Eşki.
Şişko. Şişko.
Zayıf, cılız, cılız. Aa, cılız. <laughs>
<laughs>
Kemik torbası. Dur, dur da konuşalım. Bak bir sene önce sünnet olmuşlar.
Bize hayranlarmış.
Bu hem
Sen ne zaman sünnet oldun?
onun da hayır. <laughs>
Bu şişko baksana göbeği şişti. Benden çok şey yedi. Karpuz.
Yarın karpuz versene.
Hala da yer. Bak hala karpuz istiyor.
<laughs>
Canavar olmuş bu ya.
Yine aynı.
Goril Yağız olmuş bu ya. Zaten Goril Yağız'ı taklit ediyordu ilk başta. Şey meyve suyu falan içiyordu hızlıca. Simit falan yiyordu. Canavar olmuştu. Salamları bitiriyordu.
Salamlı şey yiyorum ben.
Değil mi? Goril Yağız.
Unuttum ya.
Goril Yağız ne yiyordun? Salam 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 diyordun. Yeter artık salamlarımı bırak diyordun kıza. Ben yiyeceğim diyordun.
Ama hayır.
Unuttun mu? Unuttun mu lan o günleri? <laughs>
Kıza vereceğim.
Küçük kıza mı vereceksin?
He.
İyi, küçük kıza da ver. Küçük kız nerede?
Salam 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 salam. Ona vermeyeceğim.
Saniye nerede? Saniye ne etti?
Saniye kaçtı odasına.
Odasına kaçtı. Güldük üstüne. Dur bir saniye <laughs> diyerek. <laughs>
Saniye yapma saniye alıp tık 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 tık.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Karpuz suyunu seviyor. Evet, içiyor bu. Karpuz suyunu seviyor musun sen?
Babam
Karpuzu aslında tepside yese.
bak parmağım, bak kaç tane parmağım var.
Bir dinliyor musun bak?
He.
Karpuzu eğer tepside yeseydik suyu var ya, suyu oraya gelecekti. Ondan sonra onu süzecektik. Bir güzel içecektik. Dolaba koyacaktık, soğuyacaktı. Buz gibi içecektik.
Sonra yapsaydık ya.
Ama sen fırsat vermedin, canavar gibi, goril yağız gibi yedin. Hep buralara aktı boşuna.
Sen sabah vermedin.
Hepinizi öpüyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam, gidebilirsin. Aleykümselam.
1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Aras, Edis, Fırtına,
Sucuk bok.
Gökhan. Yaz yazanları okuyorum şu anda. O ne lan? O nasıl bir şey isim? Bir dakika. Aleykümselam. Minho için doğmuşum. Ba. Ba.
H, D, C.
Efe Kaan, hepinizi seviyoruz.
Ben kalkabilir miyim Allah aşkına?
Hamir Buz. Aras tekrar yazdı. Ha, Doğan'ın mı o bilmiyorum. Fan kulüp.
Hangi Kral.
Torcak fan.
Ya kral niye fotoğrafını değiştiriyor?
Allah bağışlasın. Allah bunu bağışlasın.
Şuna bir bas kimmiş?
Çok günahkar. Allah bunu bağışlasın. <laughs> Allah bunu affetsin. <laughs>
Bana birisi başka mesaj yazmış. Bir okuyayım. Başka birisi başka bir mesaj.
Seviyoruz diyorlar sizi. Çok seviyoruz.
Şu hayır.
Allah seni bağışlasın. Çok günahkarsın sen.
<laughs>
<laughs> Allah seni affetsin. <laughs>
Babayı sulu bıçak gördün mü?
Bıçak görmedim. Salam salam salam.
Hala salam var evde.
Yaz 12. ayda 6 yaşına girecek. Tam 6 yaşında olacak.
Bari kalkayım dur ya.
Ondan sonra okula başlayacak. Bu sene okula gidecek.
Şişe
Okul açılınca bu okulu olacak. Sen ilkokul 1'e mi? Daha yeni sünnet olmuşsun, ilkokul 1'e gidiyorsun.
Şişe ver.
Az şey. <laughs> Az şey git buradan.
Gitmiyor. Karpuz ver.
<laughs> Tavuk döner yerim tabii canım. Niye yemeyeyim? Tavuk döner severim. Doğru.
Ya baba karpuz yedik ya.
Jomi Sins kimdi? Hangisiydi? Ben hatırlayamadım. Bazen isimleri unutabiliyorum. Adım Faruk. Hayat zor. Evet, hayat zor. Yaz ne yapıyorsun orada şimdi? Bıçakla mı uğraşıyorsun? Vallahi gebertirim.
Şunu kes ya.
Ya ne işin var bu çocuksun? Bir yandan da bunlarla uğraşıyoruz ya. Elini ayağını kesecek, ondan sonra başımıza dert. Hadi.
Kızardı.
Aslında o da bin bari.
Yürü lan.
Yürümüyor.
Aa, yolu da kapattım. Hiçbir yere gidemezsin. Buradan geleceksin. Dayağımı yersin. Mersin dayağımı yersin.
Dayağı yemem.
<laughs> Alttan geliyor. Canavara bak.
Çok kolay at. Yürümek.
Şu an işsiz. Tamam, bir kere izleyeceğim. Kalp yapıyorum size. Sizi çok çok seviyorum. Sevgilim vardı, ayrıldın mı? Boş ver. Kalıcı olanlar gelsin. Gidici olan zaten gider. Eninde sonunda gider.
Tamam.
Amin. Allah razı olsun.
Bak. Bunu böyle. Dur.
Duru.
Peçeteyi.
Abi Duru der misin demiş. Dararara.
Baba herkes sana niye abi diyor?
Çünkü büyüğüm ben. Gene geçti arkada oynuyor. Geliyorum bak ha ya. Vallahi gebereceğim.
Zaten çok uğraşmıyorum ki.
Ne yapıyorsun peki? Nereden geçtin sen oraya? Allah'ım yarabbim ya. Merhaba, hoş geldiniz. Tünaydın diyelim, öğleni geçmiş.
Bakın burada da var.
Hayır, başka bir şey izlemek yasak. Dinlemek yasak. Müzik açmak falan yasak. Ben sonra izleyeceğim. Neydi? Johannes Sins diye bir şeymiş. Bakacağım ben sonra. <clears throat> Başka ne yapıyorsunuz? Neredesiniz ya? Kaç gündür konuşamıyor. Tamam, ben bulurum onu. Aklımda.
Oha.
Kol. İsim değişti mi? Yine aynı mıydı?
Ben şöyle sanıyorum.
Şimdi burada tam isminizi göremiyorum. Hani videolara yorum yaptığınızda ilk bana gelen bildirimde isimlerinizi görebiliyorum. Oradan tanıyabiliyorum. İsim değiştiyse İsmim Faruk. Salam, salam, salam. Ne küçük kızı la? Küçük kız neredeymiş? Saniye nerede saniye? Aleykümselam. Miraç, hoş geldin. Abi kalp yap demiş. Kalp yapıyorum size. Doğa hoş geldin. Evet, yabancılar da geldi. Haydi öpürüm sizi. Kendinize iyi bakın. Yayını kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Yaz. Hadi gel hoşça kal diyelim gel. Hadi çabuk ol.
Zaten işim bitti şu şeyle. İki de şu şeyle.
I am from Turkey.
Tıkırı tıkırı.
Bay bay. Hadi el salla. El sallamadım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.